Ulan bu çeşmeyi kim yaptırdı buraya? Muhtarınız değil mi? Babam değil mi?
Babasının hayrına yaptırmadı ya! Muhtar seçimlerinde oy toplamak için getirdi bu suyu. Herkes biliyor. Başvekilin oğlu da olsan sıraya gireceksin.
Gireriz tabii. Ayıp ettiniz. Gir lan sıraya.
Peki abi.
Hıh!
Aferin kız, iyi yaptın ukalaya.
Muhtarın oğluysa muhtarın oğlu. Ne olmuş yani?
Haddini bilsin, ağzına sağlık kız.
Çeşmenin başına bir güzel inmiş, eğilmiş zülfünü suya düşürmüş. Mevlam bu güzeli kime yar etmiş? Gelmez olaydım güzel yüzüne, bakmaz olaydım. Mevlam bu güzeli kime yar etmiş? Gelmez olaydım güzel yüzüne, bakmaz olaydım.